Merhaba. Hoş geldin. <laughs> Adam en üst katta, hemen yanımda arkadaşlar. Şunda silah varsa öncelikle bunu alayım. Bunda da silah yok. Nereden gelmiş bu ya? Tamam, bunu da alalım şöyle arkadaşlar. Oo, kanca da geldi mis gibi. Jilet gibi. Yukarıda da adam var. Hemen koşuyor aşağı doğru. Neredeydi o? Gör, duydu mu? Ha, karşıya mı gitti? Hassasiyeti de sıfırlayayım. Evet şimdi. Yan taraf. Bir dakika. Okey. Burada tepelerden çok adam geliyor ha. Güzel bir bölge. Lan oğlum üst kattan atlayıp alt kata mı girdim? Çok iyi bu arada. Arkadaşlar yine güzel hareketler yapıyoruz istemeden. Yan çatı. Adam hemen altta. Geliyor mu? Okey, şurada bir mermi değiştireyim. <laughs> Cana bak. Kardeşim seni de bir çekeyim ya. Ya çekeyim, içeri geçeyim de ne olur ne olmaz. Dışarıdan biri miri gelir şimdi. Şu kiti de basayım hemen. Hepsi birden aynı evde mi pusuyor? Ne yapıyor? Biri karşıda. Kulede mi acaba? Hop. Her tepede bir tane adam var. <laughs> Çok iyi. Helal olsun size. Helal olsun dayı oğlu. Şöyle bakıyoruz ve şöyle headshot'ımızı atıyoruz. Pusucu Kerem kardeşimizi lobiye doğru uğurluyoruz. Keremcim hoşça kal. Hemen bombalarımızla arkadaşlar çatıyı taciz ediyoruz. Şöyle şuraya atayım bir tanesini. Şuradan yukarı doğru atacağım diğerini. Çok güzel gitti içeri. Diğerini de şuradan atarım, sonra da ben girerim peşine. Evet, gerek de kalmadı. Geldik. Selamun aleyküm. Neredesin usta? Aşağıdasın. Pusucu ustam benim. Biri daha geldi. Hemen yeni. Yeni atladı. Bir buggy geliyor. Buggy şurada. Tamam, bir tane mermi değdiremedim adama ya. Tepedeki... Aha, gördüm. Şuradaydı değil mi? Aynen orada. Aşağı atla aşağı. Body yedi. Şu adama çok kötü sprey attık ya. Aha, dibimize kadar da geldi bu arada. Çok güzel bomba gidiyor. <laughs> Ya işte öyle bomba atarken birden bombaya yakalanabilirsin. Tepedekiler ne alemde? Aha burada. Şurada, hala orada. Tam şurada bak. Kafası görünüyor da. Bir, tam bir kalkması lazım. A- az gel, az gel öyle, az gel.
Adamda da acemidir nedir ondan var. Şurada biri daha var ya bu arada, yeni geldi. Bunun arkadaşı herhalde. Ha bu. Ben lan sıkıştım. Boyum uzun olunca arkadaşlar. Bu arada on dokuz mermim kalmış. Hele ya. Tipe bak.
L M kolay gelsin kardeşim.
Ya yapma ya. Arkama da biri geldi. Hatta iki kişi geldi. Arkadaşlar mermim yok ki. beş elli altı bitti. Mermi kalmadı bende. Vallahi şuraya doğru kaçıyorum. <laughs> Ne, ne yapacağız? Mermisiz, mermisiz bir şekilde. Lan ne bulursam onu alayım. Bunda da yok. Uzi var. Uzi alıyorum abi. Fakirlikle mücadele ediyoruz. Birazcık e, malzeme sıkıntımız var. Bize bir bizon lazım. Şuralarda da U M P falan da var. M dörde mermi bulamamam çok garip. Buradan bir M dört çıktı. Şöyle yapayım. M dördü alayım. Kancayı da alayım. İkinci silah olarak da U M P'yi alayım. Ne dersiniz? Gerek olur mu? Aynen. Bu şekilde oynarsak daha iyi olabilir bence. Ben duydum ya. Buraya düştü ya. Şöyle arkadaşlar şu vatandaşı çekelim. Biri daha geliyor. U M P altı X'te kalmış. Tamam. Elinde de değişik bir silah var. Hop, o da yerde. Bunu az önce de vurmuştum. Gene biri ateş ediyor. Acil kit dönmem lazım. Şunu da şuna geçirmem lazım. Tamam, o da gitti arkadaşlar. Okey. Şimdi şöyle yapıyoruz değerli dostlar. Hemen içeri dalıyoruz. Şu boostumuzu bir basıyoruz. Bandajımızı dönüyoruz. <laughs> Dışarıyı tekrardan <laughs> yeniden bir topluyoruz. Sonrasına bakacağız. Ve alan iki kişi. Bunda Nagant var. Mermi ihtiyacımızı giderdik. M yirmi dördümü geri alabilirim. üçü kullanmıyorum. altı ile idare edeceğim. Kancayı, kılıcı, mılıcı bunları yere atıyorum. Değerli arkadaşlar şuradaki kayadalar. En azından iki tane adam gördüm. Tamam, çok güzel. Bombayla orayı patlatıyorum. Ve şöyle güzel bir bomba. Enfes bir bomba. Şöyle iyice hop, mükemmel bir bomba. Demiştim ben size enfes bir bomba diye. Şunu da salıyorum arkadaşlar. Bunlar öncü birlikler. Ben takımın geri kalanıyım. Neredesiniz gençler? Aşağıda mısınız? Tamam, bir tanesi burada. Diğeri, diğeri sesi geliyor ya. O da buralarda. Aşağıdaki dur, işimiz var. Aa, şurada.
Tamam, onu da çektik. Şimdi aşağıdaki nerede? Aşağıdan sıkan, parazit yapan. Kardeş neredesin? Çok yedi. Hemen kit basmam lazım. O da çatıda. Oyun başından beri buradayım ya. Sıkıldım artık buraları görmekten. Hala aynı yerde misin? Bence değilsindir ya. Ha, botunu attı oraya da. İptal de edemiyor garibim. <laughs> Bunun mermisi aşağı düşmüş. Aşağıdaki adam. Lan bunun şey dürbünü nerede? Adam kılıçla bizi oyalıyor ya. Elini almış kılıcı orada bizi bekliyor. Nane. Nane limon. Duvar, duvarda bak. Görünüyor kolu. <laughs> Gidiyorum arkadaşlar. Bu pusucu ve olayıcı, oyalayıcı bir tip. Aha, adamları gördüm. Onlar beni gördüler mi? Görmediler. Devam ediyor. Bir taneydi ya. Hızlı girdi içeri çocuk. Şöyle yandaki evlere doğru yaklaşayım. İki olabilir, bir de olabilir. Tam net şey yapamadım orayı. Aa, bir dakika. Ben de... O ne lan? Arkadaşlar o ne? Tepedeki şey. Şimdi buradan tepeye çıkar isem. Buradan şuradan mı çıkıyorduk? Yok. Biraz daha beklemem lazım. Şimdi şöyle şuraya doğru ağ atacağım. Şimdi adam sağ köşede. Duydum onu ben, tamam mı az önce? Aha şurada. <laughs> Az önce aklıma gelmemişti, şimdi geldi. Pusucu ya, tehlikeli vallahi. Girsen içeri naneyi yersin yani. Ver bakayım şu malzemeleri. Kaskın temizmiş. Şu enerjileri de ver. Hatta basayım bir daha alayım anasını satayım. Çanta iyice enerji olsun. Bomba da olabilir. Bomba varsa. Bomba yok. Smoke var. Soldan araç geçiyor. Onları buraya çağıracağım. Hadi geri dön. Hadi geri dönün. Dönecek gibiler. O da gitti. Peşine düşeyim de kaybetmeyelim ya. Muhtemelen Prison'a kadar gider diye düşünüyorum. Aa, sağda bir tane jip durmuş. Lan bu turuncu şeyler yeni droplar mı? Abi şuradan içeri doğru dalıyorum. <laughs> Kardeşim hayırlı pusular baba yiğit. O, kılıç sallıyordu da vuramadık ya. O. Aha şurada bir şey var. Lan motosikletmiş ya. Evet şimdi. Aşağı taraflar temiz gibi görünüyor. Şu evden şüpheleniyordum ben. Az önceki Pentagon mantar kulesi vardı ya. Şu kılıcı alayım ya. Versene kılıcı. Tepedekiler baya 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 sıkıyor yalnız.
Tamam, biri düştü. Ekselansları. Hemen öndeki tepeye. Çekeyim mi? Vallahi çektim direkt. Şimdi aşağı gitti. Şu karşıda bir tane var. Hemen önümüzde aşağıda kayada bir tane var. Bir de sağdakiler var. Bombayı ısıtıyorum. Arabaya doğru güzel. üç buçuk saniye falan herhalde. Şöyle iyi. Molotof'um olsa çok daha rahat olurdu bu pozisyon ya. üç saniye daha iyiymiş arkadaşlar. Şöyle bir şey. Mükemmel. O da gitti. Geriye kaldı diğer takım. Şunlar mı acaba onlar? Çatıdaydı en son gördüğümde. Ondan beri görüşemedik. Bir bomba stoğumu yenilemem lazım ya. Bombalarım kalmadı hiç. pubg Grenade. Bombasız oynar mı kardeşim? Aha, drop'a biri gidiyor. Değmedi ya. Bu adamda bir molotof var. Onu alayım. Şu bombayı da alayım. Arabaya biniyorum. Tarlaya gidiyorum. Beğenenlere, takip edenlere teşekkürlerimi iletiyorum. Elinize sağlık. Drop'umuz dolu. Drop tarafımız. Bir rakip var orada bir yerde. Bunu görmeye çalışacağım şimdi. Şimdi şu an göremiyorum. Şu an geri çekilmiş olabilir. Ya da bizimle beraber dönüyor da olabilir drop'un etrafında. Her şeye hazırlıklı olacağız. Drop boş gibi. Aa, airdrop. Bu adam atmış olmalı. Çıkacak mı? Çıktı. Merhaba. Yat ya yat yat yere yatacaktım, yatamadım yani. Çok. Bunun altı kili var. Bunda kill bile yok. Abo. <laughs> Yalnız sağlam kill aldık. Şöyle bir sonuçlara bir bakalım. yirmi bir kill, üç bin yüz elli yedi hasar. Allah bereket versin. Çok güzel bir one man squad maçıydı. İnşallah.
Tek sandım.
Tamam. Geri çekilelim abi. Geliyorlar. Bot gibi ya.
Evet.
Garip garip hareket ediyor. Aynen aynen bu bot, bunu gördüm.
Tamam.
Tamam, aldım ben bu botu. Ben aha Toki, Tokileri iki kişi daha indi.
Canıma bak.
Tek oynarken ben çıkabiliyorum da işte o tekken oluyor. <laughs> Buraların tadı tuzu yok ya arkadaşlar. Aha.
Ne alemdesin oradaki Mehmet abi?
Abi fight'tan uzaktayız ya. Çıkarız herhalde birazdan. Ayrı da çıktı. Araba geliyor. Ha, mekansız gelmiş.
Benim benim benim.
Geliyor.
Bak ya nereye gitti.
Tamam, biri orta Toki'de.
Kanka biz nerede öldük? Burada mı öldüydük?
Biri orta Toki'de, biri sol Toki'de.
Bizim ağları alalım.
Soldakini gördüm. Ortayı göremedim. Aa, ortadaki ona sık. Aa, sağda da varmış. Beyler.
Şu Toki'de de var ha. Orada mı ki Selo?
Oynayak
Ona bir bomba attım ama ölme ihtimali yüksek.
Abi bence o adam ortada ya. Ta bu tarafa geliyor gibi şimdi.
Oynayak mı bunu?
Ha bu tarafa geliyor. Vallahi atıyorum bombayı önden. Adam A bulmuş amirim, önden gidiyor. Biz koşalım ya. Ya burada var, anasını satayım, Çin Seddi gibi ya. Kaçta merdiven boşluğunda. O alt katta da var. Beyler kaçta iki var. Biri baygın. Sadece ortadaki kaldı.
Burada burada A var. A var alt katta.
Ben alayım mı onu ya? Nerede kanka? Yanında mı?
Alt katta yok. Infomda.
Senin bir altında mı? Kanka. <laughs> Şu an kör bir info ile A'yı arıyorum.
Geldim. Al sen bunu al.
Tamam.
Attım.
Tam var ya. Abi gene merdivende. Oy, merdivenlerden, pencerelerden, aralardan, derelerden karşı bitti gençler.
Hmm, düzleştik sanmış, kandırmamış.
Attım kanka.
Kandırmamış.
Ha iki tane varmış lan.
Bizim altımız var şimdi.
Bizim altımız hangi katta?
Mi?
Kanka o zaman hepimiz hangi, aynı tarafa gidelim.
Dur dur dur. Camdan bak.
Buralar boş.
Burası temiz.
Vurdum.
Karşıya. Selo önde.
İkinci kat.
A, alt alt. Alt. Selo direkt.
İkinci kat.
Bir alt.
Sol. Sol kanka, gir önden.
Baygın biri.
Daha arkamız.
Arkada.
Tamam.
Bu info bizi bitirdi.
Bizi bitirdim be. <laughs> Bizi bitirdim be.
Kim var?
A- araba var işte.
Var var. Adam var şurada.
Ba bayağı da kalabalık bu arada.
En az iki.
Bir uzaktan bayabilir misiniz?
Biri kılıç alsın.
Uzak uzaktan bayabilir misiniz?
Ben kılıç alıyorum.
Dışarıdakini.
Bayağı
Bak bak bak.
Abo.
Serhat abi ne durumdasın?
Vallahi sıkıntılı herhalde ya.
Bir acaba.
Çok açık.
Çekti direkt Serhat abiye. İki dedik bir anda nasıl bu kadar çoğaldılar ya?
Ben en az üç gördüm ha.
Sola gidiyorum. Eyvah. Evet arkadaşlar, bugün yengenizle nasıl anla nasıl tanıştık onu anlatıyorum.
Bomba geliyor yine.
Diye Hayro anlatacak ileride. Buse patlattı ya Hayro'yu.
Ahmet bakıyor mu şu an?
Kanka bakıyorum bakıyorum.
Eyvallah.
Rushlayan olursa bakarım. Lan beyler bura kendi içinde iki takım lan. İki ayrı takım var burada. Savaşıyorlar bir yandan. Birini çektim. Tek oyuncu. Nasıl bulmuşuz burayı?
Zaten araba falan geçecek mi size? Ha, araca bindi.
Çok yedi ya.
Kanka beni sal. Bu tarafa geldi gibi. Aa uçuyor. Şu, gördün mü onu? Şurayı.
Gördüm. Canı az onun herhalde.
Baygın abi.
Helal.
Oynuyorum Selim abiyle oraya. Sen alayım mı?
Yo yo beni ben alma. Hepsi orada mı, tepede mi?
Alayım mı seni?
Göremiyorum ki adamları.
Evde
Split. Ha orada bak. Siz devam et devam et devam et. Hayır devam et.
evde mi durayım? Üstlerini mi alayım?
Bak biri şurada, ben net info veriyorum kayada.
Üstlerini alabiliyorsan hayır böyle direkt üstlerini al.
Kulübeyi alacağım.
Diğeri buggy'de.
Aynen kulübe falan.
Tamam abi orada.
Bak geldi biri.
Diğeri nerede? Size gelen. Size geleni görmedim.
Önümüze.
Dur yakayım onu hemen abi.
Yani ya.
Baygın.
Şu arabada bir tane adam kaldı. iki body yedi, üç body yedi, dört body yedi. Canaz. Patladı. Öldü bir daha.
Yallah.
Arabam var mı orada?
Var. Burada şunlardan birini atlayıp geleyim. Bu arada can ne gidiyor la arkadaşlar?
<laughs> Sırtında yatıyor.
<laughs> Atlayacak gibi. Atlarken ölmesi yok mu? Atladı ama ölmedi. Diğeri de ortaya gitti. Oy havada yeseydi. O anasını. O neydi lan?
O ne ya kız?
Demirlerin arasında labirent oynuyoruz ya. Böyle şu drop gelse diyeceğim. Rush atalım mı oraya? Direkt. Gelin atak ya.
Olabilir.
Hadi gel. Kal
Ayrı
Baygın nerede?
kaldırırlar ona göre. Sağdaki ev var ya.
kılıcı aldım ben.
Sağdaki evde. Ben çatıya çıkacağım ya. Aa buggy geliyor. Amirim adam ışınlandı. He amatör. <laughs> Şuraya geçmişler, arkasındalar.
Baktı mı?
Lan orada hayır botu baygını çal. Bir tane de tepede var. O da bayıldı. Gidiyorum. Şurada baydım adamı. Ağaçta.
Çekeceğim ben onu.
Yanındayım. E bunun body'si nerede body'si? Gidelim mi bizim fişeğe geri? Fişek düşüyor. Ha ortadaki mantarda mı? Okey. Bakayım bakacak mı buralardan da. Aha geldi. Orada pusuyor zaten şu an kendisi.
Aynen. Aa benim benim ekip arkadaşım bu.
Hele belli zaten. Selo.
<laughs> Kılıçla bir gireceğim.
At.
Çıkacağım sonra.
Tamam. Bak yemesinler seni içeride Selo.
Sağ odada. Bir de D P'li.
Oo hem de hem de D P'li.
Bir şey değil mi? Tam senin arkadaşın ha.
Vallahi.
S söyle mol molotof atıyorum içeri.
Kanka gel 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 içeri gel. Ya.
Yandı. Dur kılıçla gireyim ya. Kılıcım var mı? Var.
Bak bak.
Mermisi de bitti bak.
<laughs> Baba kılıç kes. Sen de hoş geldin. Garibim ya, ölmüş dirilmiş ya arkadaşlar. Yalnız maç jilet gibiydi. on sekiz tane kill var. Allah bereket versin abi. on sekiz, on bir, on iki daha otuz tane kill eder toplam.